Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte detay video, yani animatronik simülatörden detay videosuna bakacağız. Animatronik simülatörde fark etmediğimiz detaylara bakacağız. Şimdi oyun içinde de bu arada gösteririm. Bakın burada görüyorsunuz. Burada bir şey yok aslında. Sadece arka planda şurada çok gözükmüyor ama Chica, Freddy, Bonnie, şurada da Foxy var. Çok az gözüküyor. Ama arkadaşlar asıl konuyu asıl konu o değil. Bakın. Arkadaşlar animatronik simülatör yazıyor ya. Aslında bunun animatronik simülatör olmasının bir sebebi var. Ne biliyor musun? Hani biz play dediğimizde hani animatronikler çıkıyor ya karşımıza. Hani orada animatronikler var. İşte orada animatronikleri seçtiğimizde animatroniklerin yerini gösteriyor ya kamerada nerede olduğunu. İşte o neden animatronik simülatör? Çünkü animatronikleri parayla alıp seçiyoruz. İlk baş Bonnie'yi seçiyoruz parasız bir şekilde. Bakın burada animatronik simülatör yazıyor. Neden? Çünkü animatronikleri seçip onların yerini gösteriyor. Aslında F N A F'ın bir başka bir versiyonunu yapmışlar burada. Bu da bir bilgiydi. Şimdi diğer bilgimize geçelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi çok bir şey yok aslında. Aslında şurada bakın burada, burada Freddy var. Freddy'nin gözleri, küçük gözleri. Bakın şurada göstermek istediğim çok az, çok az görünen bir şey var. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir tane Bonnie. Bonnie şeyi var. Bonnie posteri var. Arkadaşlar <clears throat> aslında bu posterleri şey zamanında çekmiş. Hani bu Five Nights at Freddy's var ya, Five Nights at Freddy's'in kapanmadan öncekinde önceki şeyi önce hani kapanmadan önce hani animatronikler çocukları eğlendiriyordu ya. Dın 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 şarkı çalıyordu. Şarkı çalıyordu hani. Işıklar ya. İşte o o sahne o sahnedeki şeyi çekip buraya koymuşlar. Oyuna koymuşlar. Bu da bu da güzel bir detaydı. Arkadaşlar burada da şurada da bir tane Freddy şey var. Galiba Freddy. Chica olamaz çünkü Chica şurada. Chica zaten yerini gösteriyor demiştim ya oyunda. İşte o. Ama arkadaşlar oradaki başka poster yok galiba. Ben çok fark edemiyorum. Biraz zor görünüyor. Şimdi diğer bilgimize geçelim. Arkadaşlar burayı çektim.
Burada bir şey yok gibi aslında. Biz yine de bak. Ha, burada bir şey var var. Arkadaşlar bakın. Burada şurada bir sürü Bonnie kafası var. Yani arkadaşlar bunun kanadı aslında Five Nights at Freddy's'ten bir alınma olmuş. Five Nights at Freddy's'teki bir oda. Orada da öyle bir oda da var. Arkadaşlar aslında bunun bir sebebi var. Aslında bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bence iki teorim var benim. Teorim var. Bir, birinci teorim bence animatronikleri yap, kafalarını yapmaya çalışmışlar. Vücudunu yapmışlar ama vücutlarını yapacaklarmış ama yapamamışlar. Çok zorlanmışlar. Sonra bence bu işi bırakmışlar. Sonra demişler ki sonra bunları buraya koymuşlar. İkinci teorim ise bence bunları yapmalarının sebebi e, bunları sonradan giy belki sonradan bunları böyle animatronikler hani onları saldırıyor ya. Belki animatronikler hani iki tane Bonnie olduğunu sansın ki onların animatronik olduğunu sansınlar diye. Ha bak bir şey daha geldi aklıma. Üç teorim var şu an. Üç. Bence onları animatronik sansınlar diye, yani böyle saldırmasınlar diye. Üçüncü teorim ise bence Five Nights at Freddy's bire maske ekleyeceklerdi ama sonradan vazgeçtiler. Böyle bir detay koymak istediler ve koydular. Bakın bu arada daha bir sürü var şunlardan. Arkada da var ama çok gözükmüyor. Şurada iskelet var arkadaşlar. İskeleton. Ya oğlum bir kaymasa şu. Var ya. Bakın şurada. Hani iskelet olur ya, şöyle çizeyim. Ya şöyle hiç iyi olmadı.
Ama ben
Böyle bir şey bak. Vücudu aynen böyle bak. Bir kablo gibi bir vücudu var bunun. Sanki tahtadan değil de demirden ama arkadaşlar. Bence arkadaşlar burada bunun vücudunu yapmışlar. İskeletini yapmışlar animatroniklerin. Tam yapacaklarmış ki akıllarına benim üç yaptığım teoriler gelmiş falan filan. Neyse sonraki bilgimize geçelim. Şimdi arkadaşlar burada şurada gördüğünüz gibi bir şeyler var bakın. Şuradaki yazıların anlamını çok bilmesem de bakın bir, iki, üç diye gidiyor bakın. sekize kadar gidiyor. Aslında bunların bir anlamı var gibime geliyor. Ben arkadaşlar kafamdan bir şey aklıma geliyor. Mesela bence bunlar şey için. Bunlar ilk başta şeydir bence. Burayı açılmadan önceki sözleşme ya da başka bir şey.
Yerde hani hani burası açılırken don't mu yazıyor orada? Çok yazılar yazıyor ama bu yazıları çok okunmuyor. Bu da böyle bir detaylı. Orada ne yazdığımı bilmiyorum. Siz internetten bu oyunu indirip, internetten diyorum, bu oyunu indirip Play Store'dan burayı daha böyle açıkken, tam kararmamışken böyle çekip don't falan internete yazarsınız bakarak. O, o sayede bulabilirsiniz. Bakın şurada da posterler var. Bu posterler bence bir işe yarıyor. Benim teorim, aklıma çok teori gelmiyor ama bence şeydir arkadaşlar bu. Benim aklıma arkadaşlar, bence bunları yaparken böyle şey diyorlardı. Mesela bu